Trakya Türk TV'de yayınlanan Çözüm Masası programı objektif bir program. Yani bu programda her türlü soru sorulabilir. Trakya Türk TV ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili izleyenlerimiz. Yine Çözüm Masası'yla sizlere
Trakya Türk TV'nin her hafta yayınlanan Çözüm Masası programına Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Necmi Işıksal konuk oldu. Programın konusunda Tekirdağ'da partilerin meclis üyesi adayları ele alındı. Trakya Türk TV Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Polat'ın sorularını cevapladı.
diyor kendisi Genel Başkan Yardımcısı Medeni İftiharımız. Hoş geldiniz.
Sağ ol sevgili Yaşar.
Tamam.
Evet.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz, önümüzde çok taze bilgiler var. Malum artık çok az bir zaman kaldı. Yerel seçimlere günler kaldı. 40 günlük sanırım bir zaman kaldı. Evet. Gelelim <clears throat> günün en önemli konularına.
Evet.
Da biraz sonra adayları da konuşacağız. Hepsini konuşacağız ama şu anda belli olan ilçelerimizin elimizde olanları yavaş yavaş paylaşacağız. Arkadaşlar CHP'den başlayalım. CHP'nin listesini hazırlasınlar. <clears throat> Volkan Nallar, CHP ilçe örgütü, il örgütü ve tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı adayının ortak bir arada karar verdiği liste hazırlandı ve Yüksek Seçim Kurulu'na verildi.
İstiyorum. Yani listenin içerisinde az önce Karaevli gibi isimler niye yok diye düşünüyorsanız yani doya doya liste bu sefer maalesef şey değil.
Ha, karışım var. Hı hı. Ha, evet.
Faik Öztrak listesi değil yani.
Ha, aynen.
Bu bir karma bir liste orası.
Yani bir karma var.
Evet.
Oral Çelikol.
Evet. Eski belediye meclis üyesidir. Doğrudur. Evet.
O da özellikle tabii bu bir söylenti. Candan Hanım'ın ısrarla istediği sanki başkan vekili yapacağı isim olarak konuşuluyor.
Hı hı. Yani olabilir. Bir görev verilecektir kendisine. Daha önce de bir şeyli yaptı. Tecrübeli bir arkadaş. Evet.
Evet, diğer isimler Ergün Güleryüz, Vedat Turunç, Büşra Nur Pelen, İsmet Şirin, Selim İldeniz, Serkan Eriş, Filiz Öregen, Mustafa Turhan, Tuncer Akbulutlar, Mustafa Can Ericiler, Nurcan Balıbey, Elçin Bayol, Muzaffer Cumhur, Rasim Şinik.
Hı hı. Büyükşehir adına bir şey söylenecekse Candan Hanım işi bu sefer tabii daha zor görünüyor.
Neden zor?
Yani burada 90 bin tane oyla milletvekili çıkartmış. Bir de İYİ Parti faktörü var.
Tabii.
Dolayısıyla ikisi arasında Kadir Albayrak'ın 318 bin oy aldığında Mestan Özcan 272 bin, yani 46 bin oy gerideydi.
Hı hı.
Bu 46 bin oy içerisinde bugün bunu genel seçim oylarıyla, genel seçim oylarının büyükşehirle özdeş hale getirebilirsiniz.
80 bine yakın İYİ Parti oyları.
Yaklaşık olarak direkt olarak genel başkanın bu oylar mutlaka CHP'ye gidecek direktifleri üzerinde dolayısıyla CHP gitmişti. Yani bugünkü 90 bin diye gördüğümüz oy.
Hı hı.
O 90 bin oyu siz CHP'nin içerisinden bugün alırsanız dağıtmak zorundasınız.
Hı hı.
Bir kere blok oy 90 bin eksiltirseniz 318 bin Kadir Albayrak'ın oyları inanılmaz bir şekilde bir kıyıma gider.
Hı hı.
Burada tabii bu 90 binin hepsi Cüneyt Yüksel listesine mi gidecek ya da İYİ Parti listesine mi gidecek? Hayır. Yani Atasever de burada İYİ Parti olarak ciddi bir şekilde bu oyların bir kısmını alacaktır. Bunun yanında CHP'ye de gidecektir. AK Parti'ye de gidecektir. Yani Cüneyt Yüksel'e de. Dolayısıyla bu 90 bin tane oyun blok olarak CHP'ye gitmemesi Candan Yüceer'in inanılmaz bir şekilde önünü, arkasını, sağını, solunu kesiyor. Olur, orada var.
Ama çalışılmış bence güzel bir liste.
Yani öncelikle tecrübeli, bu dönem hızlı koşan, çalışan, tecrübe edinen arkadaşların birçoğunu yine aynı şekilde değerlendirmişler.
Hı hı.
Onun dışında Feda Yüksel zaten bana 1,5 sene önce daha söylemişti.
Hüseyin Uzunlar.
Ben aday olmak istemiyorum yeni dönemde gibi. Zaten yıllarca da siyasetin içinde bunlar. Daha gençlere bırakacağım diyen arkadaşları sadece göremedim. Büyük bir kavganın olduğunu da düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Orada bir kırgınlığın olduğunu da düşünmüyorum.
Aynen. Hüseyin Uzunlar baktığınız zaman hani birinci sırada muhtemelen Cüneyt Yüksel'in başkan olması durumunda tahmin ediyorum ki başkan vekili olarak düşünmüş olabilir.
Evet. Olabilir.
Sezai Çetin'in Süleymanpaşa Belediyesi'nde başkan yardımcılığı düşünülüyor ve konuşulduğunu biliyorum.
Hı hı.
Soydan Piker'in işte şeyin yerine Sabri Çınar'ın yerine o olabilir ya da Hamdi Şılgan'ın oğlu Mehmet
Sabri Çınar Başkanımızın yanı. Bana göre Muharrem Akyüz orada daha başkan yardımcısı olur.
Muharrem Akyüz başkan yardımcısı olarak düşünülüyor.
Yani zaten büyük şirketleri yönetmiş. Yıllardan beri değerli bir kardeşimiz, değerli bir arkadaşımız.
Evet, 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 evet.
Karadenizli bir kardeşimizdi ve dediğim gibi yakışır da çok da güzel olur.
Yakışır. Kesinlikle.
Yani hem Anadolu grubunu da tamamen kucaklamış olur. Yani sonuçta burada tecrübeli başkan adayını konuşmak gerekirse, Gökhan Saygı'yı konuşmak gerekirse 5 yıllık önemli bir tecrübe edindi.
Hı hı. Evet.
Zaman geldi. Bütün zorlukları aşan adamlardan bir tanesi oldu.